Dostlar selamlar. Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, kamuyu aydınlatma platformu haberiyle karşınızdayız. Borsadan haberlerimiz tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Lütfen burada vermiş olduğumuz bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız ve de burada vermiş olduğumuz bilgiler neticesinde kendi fikirlerinizle yatırımlarınızı yapınız arkadaşlar. Evet, Yayla Agro Gıda Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin ihale süreci sonucuyla ilgili KAP'a yaptığı açıklamayı sunacağım şimdi sizlere. Çok özel ve önemli bir haber arkadaşlar. Çünkü gıdaya erişimin zor olduğu bir dönemde Yayla Agro Gıda yüksek cirolu bir ihaleyi kazanmış. Evet arkadaşlar, kanalımıza da abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız lütfen. Özet bilgi buğday ihalesi sonucu hakkında. Evet, yapılan açıklama güncelleme mi? Hayır. Düzeltme mi? Hayır. Ertelenmiş bir açıklama mı? Hayır. Bunları niye belirtiyorum arkadaşlar? Ya burada ben kap tarihi gösteriyorum. Böyle şurada bakın. Buna rağmen bazı arkadaşlar yorumlarda bilerek diyorlar ki bu 10 gün önceki haber, 20. Ya ben kap haberini veriyorum. Bunun 10 gün önceki haber beni ilgilendirmiyor arkadaşlar. Yok zaten de. Çünkü burada bak hayır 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 diyor yani. O yüzden okuyorum bunları. İhale konusu buğday arkadaşlar. İhaleyi açan taraf Toprak Mahsulleri Ofisi TMO açmış. Ve 11. ayın 29 2022 ihaleye teklif verme tarihiymiş. İhalenin sonuçlandığı tarih de 11. ayın 30 2022'ymiş. İhale sonucu 50 milyon 412 bin 500 dolar arkadaşlar. 983 milyon 650 milyon 650 bin 503 lira. Evet, ihale bedelinden ortaklık payına düşen kısım %100. Ortaklık payına düşen kısmın kamuya açıklanan son gelir tablosundaki brüt satış hasılatına oranı ise %10.52. Evet, Toprak Mahsulleri Ofisi TMO tarafından açılan buğday ihalesine 29.11.2022 tarihinde vermiş olduğumuz teklif kapsamında şirketimiz uhdesinde kalan miktar 07.12.2022 17.02.2023 tarihleri arasında teslim edilecektir. Kamuoyunun bilgisine sunarız saygılarımızla. Evet arkadaşlar, 50 milyon 400 bin dolarlık bir ihale almış Yayla Gıda. Yani düşünsenize bunun %5'i kar olsa 2,5 milyon dolar net cash kar yani. Ve TMO'ya satıyor. Bunu garanti iş. Tabii kar oranını biz bilmiyoruz arkadaşlar. Ama çok özel 1 milyar liraya yakın bir değer bu. KDV'si var mı yok mu onu bilmiyoruz tabii ki. Yani bu yönüyle gerçek manada önemli bir ihale kazanmış gözüküyor arkadaşlar Yayla Agro Gıda. Tabii ki şimdi ben hisse senedinin durumunu göstereceğim size ama KAP açıklaması 18.15'te olmuş. Hisseyi pek etkili 10'da olmuş. Hisseyi etkilememiştir tabii ki. Çünkü KAP açıklamasının borsa kapandıktan sonra açıklanmış KAP. Bir bakalım hissenin durumu nedir? Ben de merak ediyorum. Borsa İstanbul'u bir gösterelim arkadaşlar. Bugün kanalımıza ilk defa girenler görmemiş olabilirler ya da bakmamışlardır. BIST 100'e 0.31 yukarıda tamamladı bugün. Evet, yaylada arkadaşlar 2.89 yukarıda tamamlamış günü. Evet, görüyorsunuz şuradan itibaren saat 17'den itibaren diyebiliriz ki bir yükseliş var. 38 şuradan itibaren kaç? 39.30 39.9'un üzeri 94 64 kişinin yükselişte başlamış. Şuradan itibaren de yükselmiş arkadaşlar. Satışlar var, dalgalı bir hisse oynaklığı var. Fakat %2.89 borsa endeksinin 5-6 katı yukarısında günlük değer kazanmış. 5 günlük durumunda ise değer fazla kazanamamış. %5.49 yukarıda arkadaşlar. Bir aylık durumda %29.93 ile iyi bir değere sahip diyebiliriz. Evet. 40.70'te 12.30'muş en yüksek değeri, yani en yüksek değerine yakın duruyor yayla gıda. Bugünkü KAP haberinin etkisi bunda tabii ki yok. Yarın ne olur ne olmaz bilmiyoruz arkadaşlar. Ama mutlaka bir olumlu bir tarafı olur gibi geliyor. Evet dostlar, lütfen kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bize destek olmak istiyorsanız da katıl butonumuz aktif. Buradan cüzi rakamlarla bize destek olabilirsiniz. Lütfen burada verdiğimiz bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Biz KAP haberleri ve şirketlerin haberlerini vermeye çalışıyoruz. Hepinize bol bol kazançlar.